Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Dünya Fatihi dört serimiz tüm hızıyla devam ediyor. En son Yıldırım Harbi taktiğiyle Fransa ve Polonya'yı çökertmiştik. Aslında ben yine biraz daha ilerledim. Amsterdam, Belçika'yı falan aldım. Doğuda biraz ilerledim. Şu an için iyi gidiyoruz. Bakalım diğer bölümlerimizde neler olacak. Şimdi biraz turumuzu geçelim. Bakalım neler yapacağız. Doğuya ilerle, doğuda biraz ilerlemek lazım. Şart yani. Gerçekten işler iyi gitse de çok zor işimiz arkadaşlar. Evet, farkındayım. Videolar biraz aksadı arkadaşlar. Biraz öyle olmak zorunda kaldı. Şimdilik kusura bakmayın. Neyse, biz işimize bakalım. Devam edelim. Bunun burada ne işi var arkadaş? Şu Kopenhag'ı da artık alsak diyoruz ya. Yetmez mi bu kadar? Kopenhag iyice sıktı yani beni. Tamamdır. Artık Kopenhag da benim oldu. Bunu doğuya doğru gönderelim. Bize lazım olacak. Şunu şuradan bir yok edelim. Şu adam rahat rahat çıksın buraya. Aşırı derecede cana gitti. Bunu da buradan yok edebilirsek iyi olacak. Da oradan nasıl asker çıkartmış, ilginç.
Tamamdır burası. Şuradan Kahire'ye doğru ilerleyelim biz biraz. Buradan ne çıkartabiliyoruz? İyi, topçu çıkartabiliyormuşuz. Buradan yine bir tank çıkartalım. İlerlemeyi sürdürelim. Karşı tarafta bayağı bir güçlü ama. Gerçekten. Neyse, tamamdır. Turumuzu geçelim. Evet, dediğim gibi uzun zamandır video gelmiyor. İşlerimin de yoğunluğundan dolayı bazen elimden de pek bir şey gelmiyor açıkçası. Bu yüzden kusura bakmayın. Vere asker çıkartıp duruyorlar arkadaş. Sağlam geliyorlar burada. Ama bu çabuk gidecek buradan. Belli bir şey. Bunu da son sürat buraya gönderelim. Ama bayağı iyi geliyorlar burada. Hitler'i falan çıkartabilirsek iyi olur bizim için. Şuradan yine bir denizaltı alayım. Başka buralara gitmeye devam.
Buradan ne çıkartabiliyoruz? Şuraları bir geliştirelim. Tank alalım. Tamam. Doğudan da hallettik. Biraz şuradan. Oradan belki alabiliriz. Neyse, tamamdır. Turumuzu geçelim. Bakalım neler olacak. Zor ama ilerlemeye çalışıyoruz. Bakalım bu bölümde neler olacak. Göreceğiz. Stalin'i de orada yenilgiye uğrattık neredeyse. Bitti zaten. Londra'yı da almak üzereyiz. Şuradan bir Londra'yı bombalayalım ya. Buraya yetişmiyormuş. Paris'ten gönderelim o zaman. Tamamdır. Artık Londra bize çalışır. Şuradan bir tane zırhlı araç çıkartalım.
Kiev'de zorlu rakip. Düşmüyor arkadaş. Bunları buradan gönderelim. Şimdi gelelim buraya. İyi güzel. Orada yok oldu. Aslında zırhlı bir araç çıkartalım. Buralara yönlendirelim. Daha kaç tane general hakkımız var? bir, iki, üç, dört, beş. üç tane daha general alma hakkımız var. Bunlar ne zaman açılıyor? Dördüncü. Seviye sekiz doğdu. Tabi o kadar da bekleyemem. Hemen bir turumuzu geçelim. Bakalım neler olacak. Bundan sonra yine European War serilerimize devam edeceğiz. Biraz sağlam vurdu. Oh. Oraya neden gittiysek.
Buradan bir yok etmek lazım. Ha, gele gele buraya mı geldin? Kusura bakma. Sen de burada yok olacaksın. Buradan ne alabiliriz? Buradan bir Hitler'i alabiliriz mesela. Ondan sonra gelelim buraya. Güzel. Oradan hemen yok oldu vallahi. Bizim de istediğimiz şeydi. Tamam. Az canı kaldı. Neyse, Moskova'ya adım adım yaklaşıyoruz. Bayağı zorlu olacak ama. Londra'yı falan ele geçirdik. Şimdi yine bir turumuzu geçelim. Bakalım ne olacak. Yunanistan bitti. Az çok güzel bir haber. Para akışımız da gayet güzel. European War beşe de başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne dersiniz bilemem. Canı amma az gidiyor.
Güzel. Orayı da aldık. Manchester'ı da almak üzereyiz. Kopenhag'da zor durumda aslında. Şimdi gelelim. Az bir canı kaldı onun. Şu Minsk'i de bir alalım abi. Minsk kaç zamandır benim hakkımda. Güzel. Gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Tamamdır. Yavaş yavaş ilerledik. O onlar Kahire'yi almış. Ne güzel. Ben alacaktım Kahire'yi. Onlar almış. Bakalım doğuda durum ne? Doğuda şimdilik iyi gibi görünüyor. Ama Japonya'nın işi gerçekten zor. Japonya'ya takviyeye gitmemiz şart yani. Buradan yine bir havan topu alalım. Ve turumuzu geçelim. Bakalım neler olacak. Vay, Hollanda da iyi gidiyor yalnız.
Evet, doğru. Biraz zorlu. Zorlanıyor daha doğrusu Japonya. Onun için yavaş yavaş desteğe gitmemiz lazım. Londra'dan şuraya alalım. Tamamdır. Şuradan da bir tank çıkartalım. Güzel oldu. Güzel vurdu burada ama. Onu da oradan yok ettik mi güzel olur. Tamam, buradan işler yolunda. Tamam. Orayı aldık. Şuradan bir havan topu alalım. Vallahi bayağı sert vurdu. Moskova ile aramda bir engel kalmadı. Şu Moskova'ya bir hava saldırısı yapalım. Yapabilecek miyiz? Yapamıyoruz. Buradan yapalım.
Yakında böyle güçlü hava saldırısı yapan yer var mı acaba? Burada bombacı varmış. Kiev'i almam lazım. Ve Kiev bizimdir. Paraşütçüyle burayı da aldık. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli herhalde. Bir sonraki videoda görüşelim. Bu video verimli geçti. Kendinize iyi bakın.